Düzce'de bugüne kadar engellilerin şehir içi ulaşımında yaşadığı sorunlar sık sık gündeme geldi. Hem kurumlar hem de insanların yaptığı hatalar engellilerin yaşamlarını daha da zorlaştırırken özellikle kaldırımlarda yaşadıkları sıkıntılardan da birilerinin yardımı olmadan kurtulamadıkları da biliniyor. İşte engellileri bu sıkıntıdan kurtarmak için Düzce Belediyesi, Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ve Türkiye Beyaz Ay Derneği Düzce Şubesi engellilere dönük ortak bir proje geliştiriyor. Buna göre engellilerin şehir merkezinde yol, kaldırım, ulaşım gibi alanlarda hareket kabiliyetlerini kolaylaştırmak ve artırmak için durum analizi yapılacak ve çözüm projeleri geliştirilecek. Projeye Düzce Üniversitesi Mimarlık Fakültesi de katkı veriyor. Engelli vatandaşların karşılaştıkları sorunları saptayarak ve çözüm önerilerini raporlaştırarak ilgili kurum ve kuruluşlara sunmayı amaçlayan Mimarlık Fakültesi öğrencileri engelli vatandaşların karar mekanizmalarına daha fazla dahil olması için çalışma başlattı.
Ya oğlum yok.